Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Roblox oynayacağız ama Roblox oynamadan önce bugün değişik bir şey yapmak istiyorum. Çok uzun zaman sonra bir video çekiyorum. Gerçekten hiç like, beğeni, yorum ve abone alamadığım için video çekmemiştim uzun süre. Neyse, bugün sizinle birlikte Roblox oynayacağız ama hangi oyunu oynayacağız veya hangi hesaptan oynayacağız, onu çark karar verecek. Hemen senin reklamına açayım ben ya. Reklamına çıkayım senin. Neyse. Önce oyunumuzu seçiyoruz. Dön bakalım. Umarım World Defenders gelir. Hayır. Hayır ya. Hayır hayır hayır. Sen gelme. Sen gelme. Sen git. Sen git. Sen gelme ya. Neyse. Bir şey olmaz, bu da iyi. NPC Tower Def. Şimdi oynayacağım hesabı seçiyorum. Oh, hadi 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 ay ay ay. Of ya. Püh. Püh. Aa, gıcık oldum. Neyse. Kasılmamışım ya. Ya. Oh. Ya. Ya. Gel lan artık. Baksanıza hiçbir oyun oynamamışım. Hiçbir oyun oynamamışım yani. Neyse. Ya. Ya ya. Keşke World Defenders ve XYT Kral çıksaydı. En güçlü olduğum oyun ve hesap. Bla bla bir şeyler diyor işte. Git buradan. Ay. İlk oynama, İlk defa oynuyorum acaba. Tek başıma mı gitsin? Ama çok eziyim. Lan. Şimdi girdiğimi düşünseniz. <laughs> Bip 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 bip. On beat the base camp on hard mode. Base camp on hard mode. Neyse girelim biz. Deep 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 deep. 4 dakika olmuş be. Çabuk olmuş ya. Yahu. Kontamine kale. Bu arada güzel. Tabii ki de en kolay mod. Yani kolay mod. Başlasana. Bu arada kardeş, o ezik noob'ları kaçırırsan döverim seni. Şöyle şu ezerim direkt yani. Üstünde zıplarım, ölürsün zaten. Lan hadi başla oyun. Ha? Ne? Dur. Nasıl? Nasıl? Ne? Ana. Dur dur. Çıkacağım. Aha. Oha. Kale oldum. Kale oldum ben. Baksanız arkadaşlar. Oy. Nasıl duruyorum bak bak bak. Yarım ayağım. Yarım ayağım. Ayağımın çok küçük bir kısmı duruyor şu an. Hop zıpladım. Düşmekten çok korkuyorum. Tam düşmek üzereyim çünkü kaleden. Bu arada efsane ne efsane ya, nasıl başardım bunu? Nasıl başardım ben bunu? Mükemmel. Lan senin gibi oyunun bug'ına çayım ben. Bug'ına tüküreyim seni. Hiç sevmiyorum bu oyundaki bu bug'ı. Bu bug olmasa çok seveceğim zaten oyunu. Yani çok değil de seveceğim oyunu. Ama bu bug yani oyunun en büyük eksisi ya. Öf. Hepsi aynı anda vurdu. Vuruyordu. Öf.
Bu arada boss'u yenemeyeceğimiz kesin ama hadi nereye kadar gidek görürüz bari. Boşa para harcıyor. Boş boşuna para harcamak zorunda kalıyorum. Çok zeki. Oh! Aa. Sonunda. Sonunda. Öldürürsün. Hadi. Senin ya, öldürdü be. Kralsın be. Kral kral, harbi kral. Var ya, harbi kralsın. İki kişi olur musunuz? Alamazsınız ağzınızı diklerimin alamıyorsunuz. Evet, sizin ağzınıza neyse. Yani ne diyeyim size ben. Dur bir. Yok bu. <laughs> O zaman ne yapacak? Kaçanları öldürmek için şuraya bir tane koyacak. Upgrade edecek. Buraya bir tane koyacak. Bunu da upgrade edecek. Bu eve geçecek. Para bekleyecek. Bir daha bunu da bir daha upgrade edecek. Sonra para bekleyecek. Buna bir daha upgrade edecek. Yani zaten tek bir kulem var, o yüzden çok az ilerleyebileceğim. Eğer oğlum, eğer kasılmış olduğum bir hesap çıksaydı, bir tane hesabım var. Bir tane hesaptan kasmış. İkisi Olloluk galiba. Ollolu hesabından, Ollolu hesabımı, yani kasılmış hesabım çıksaydı bu oyunda, ben hani yenilmeme ihtimalim vardı ya. Yani bu boss'u yenme ihtimalim vardı, ezik boss'u. Çünkü ondaki kulelerim daha iyi ve daha koruyabilme ihtimali var en azından. Ama buradakiler yok. Bunlar koruyamaz. Bu çok ezik bir hesap zaten. Yani çok önceden herhalde açmışım, kapatmışım. Açmışım sonra kullanmamışım hesabı. Yani boş boşuna açmışım hesabı. Niye yapmışım ben de bilmiyorum. Ama yapmışım işte.
Bir tanesini fullemem lazım ya. Para olur mu ki? Ay, görünmezler geldi. Satma satma. Satmadan şuradakini fullersem herkesi parçalar bu. Bayağı güçlü oluyor çünkü. Alanı sıfır artıyor ama hiç artmıyor ama yine güzel iş yapıyor yani. Aha da fullledim. Aha. Şimdi kolay kolay, yani kolay kolay değil de pek birini geçirmez. Zayıflar artık geçirmez şu bosslar falan. Tabi toplu toplu gelmezlerse. Keşke alanı biraz daha artsaymış ama bu kadar artıyormuş. Kötü. Keşke alanı toplamda 20 falan olsa, full elinde 20 alan olsa. Didu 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 didu. Müziği kapattım bir. Küçük bir ses olsun bari. Küçük bir ses olsun yani. Şu an haritada bir sürü lazerli noob geliyordu. Ay, lazerli karakterlerim var bir sürü. Ne bu, izci var. Skat var haritada. Bir sürü çoğu hepsi de lazer. Öf. Arka arkaya 4 boss. Ben bunlar zaten boss. Bunlar boss'tan güçlü. Ha, boss bu kadar hızlı oldukları için. Dur ben şu güçleri full. Çünkü hani full zaman da bir ihtimal. O da bir ihtimal yani, bir ihtimal. Şu yüzen nobları öldürebiliriz. 4 tane kaldı. Bu 3 alamaz. İmkanı yok. 3 tane bile alamaz. Aslında alamam 3 tane. 2 tane çok sıkıntı değil. Çünkü alanı aslında büyük. Ama daha da büyük olaymış keşke. Yetmiyor. <laughs> Yetmiyor çünkü. Ya biz o birilerini bu canı fazla değilmiş yani. Evet. Niye uzak bunlar bana? Onların canı. Garip. Aa. O öldük biz. No. Hayır. O kadar mı? Lan?
Bayağı şans. Aslında arkamdan bakıyor. Bayağı yavaş yani. Ezik bir player. Ben şuraya bir sürü dizmem lazım. Bir çok fazla küçük, acayip küçük bir ihtimalimiz var. Bunu yenme ihtimalimiz yok hatta. Ve biz görünmez patrona öldük. Görünmez öldük lan. Hayır, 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 hayır. Ama bizi öldürdü, öldü. Mükemmel değil. Ağzını aha da 25'te yenildim. Ama son para verdi ha. Neyse. Dur dur, ben sondakini fullleyeceğim. Fullleyeceğim. Git buradan. Sen fulle. Aslında böyle kısa mı? Kaç dakika sürdü? Bakayım. O 16 dakika olmuş. Ya. 100 para alamıyorum. Keşke Roblox'um olsa 100 para alsam. Nice. Nice. Hadi bir tane daha şey oynayacağım. Bir kere daha oynayacağım. Öyle canım işte. Dü dü. Dü dü. Nü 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 nü. Dü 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 dü. Dü dü. Dü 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 dü. Aha, ben buradayım. Gördüm yerimi. Son bir maç daha atacağım. Sonra videoyu bitireceğim. Uzadı çünkü. Bu sefer haritayı değiştireceğim ama. Başka bir haritada yapacağım. Çünkü o haritada gene aynı yere kadar gelebilirdik. Bu sefer doğa orman yok, çok kısaymış. Bu güzel. Hadi. Yüksek cliff'te deneyelim.
Tabii ki de kolay. Ne? Yok. Yok da. Lütfen hayır. Aa, ben bu haritayı biliyorum ya. Bu harita kötü. Harbi kötü ya. Neyse. Harita kötü ya. Bu harita kısa. Evet, burada bitiyor. Evet. Ama aslında şuradan yukarı çıksa ve orada bitse keşke. Orada bitecekmiş ama vazgeçmişler. Sonucunun sürümü 594'müş. Bakın şurada yazıyor. Aynı anda vuruyorlar, mükemmel. Mükemmel bir zamanlama. Senin neyse. Aa! Du, du. Du, du, du. Du, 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 du. Korktum ya, ses çıktı. Hop. Güzel. İlk görünmez görelim. Bu sefer aslında daha çok fullemeye oynayayım ben. Yani böyle 4 tane koydum diyelim. Birini böyle çatır çutur upgrade etmek için uğraş. Hepsini şöyle yapacağım aslında. Böyle birini fulle, başka bir tane koy. Yani hepsini fulle de bunların başka bir tane koymayı düşünüyorum. Ama o birazcık zor. O birazcık zor. Yani geçirmezsek ancak öyle bir şey yapabilirim. Bu alır ya. Bunun sayesinde alma ihtimalimiz var. Bu olmasa bu lazerle imkanı yok bunları almamızın ama alanı çok büyük, hasar da fazla olduğu için yani yok ya, ihtimal yok ya. Aslında dur, ihtimali var. Şunu sadece alanını arttıracağım bir tanesini. Ben hepsini şöyle alanını arttırayım. Bu yendik yendik, tamam. Korktum. Bunlar biraz zaten. Rahat. P.
Bu özelliği fullleyeceğiz dedik de biz nasıl geçeceğiz? Bunu fullleyene kadar 4000 çünkü. 32 tane kule koyabiliyormuşuz ya. Baksanıza. Neyse. Hadi güzel bir para var. Yetmiyor. Ay, kılıç ustası geldi. Boss geldi. Şanssızız. Lan. Ha, a, a, a. Bunları geçirmemem lazım. Sen ağzına şöyle. Şöyle basamam. Hadi önce ah. Telefon düştü. <laughs> Telefon düştü lan. <laughs> Hayır hayır. Hayır, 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 hayır. Yok yok yok. Lütfen. Hayır lütfen hayır. Lütfen hayır. Tamam, kılıç ustası öldü. Onlar da geçmedi. Oo. Alırsınız siz hadi. Sizin olamaz. Lan lan. Lan aklıma benim. Vallahi Mükemmel bir zaman. What? What? Ne? Nasıl? Sen ağzına neyse. Ağzına ya var ya var ya. Aha yenildik. Aha yenildik. Aha yenildik. Ama çok canı az lan. Dur dur dur. Yok ölmedik. Yenilmedik. Yenildi. Yenildi. Öldü. Şimdi bunu satsam. Bunu satsam. Bunu. Bunu da. Wave'i de. Wave'i satmadım da. Wave'i geçtim. Bunu geliştirdim. Bir tane daha koydum. Bunu da geliştirdim. Sonra bir tane daha koydum.
Hayır. Hayır. Evet, normali seçmiş. Neyse. Şimdi video uzun olmuştur. 26 dakika olmuş be. Neyse o zaman. Neyse, 26 dakika olmuş madem. Hepinize sonra görüşürüz. Hepinize iyi günler dilerim, iyi geceler dilerim, iyi akşamlar dilerim ve